Evet arkadaşlar, bugün büyük gün, efsane bir video ile karşınızdayım. Gerçekten son zamanlarda çok ama çok beklenilen bir arabayı bugün Disney garajından çıkarıyoruz arkadaşlar. Garajımızdan çok güzel bir araba çıkacak bugün ama henüz şöyle gördüğünüz gibi ortalıkta yok. Örümcek arabalara geçecek ama şöyle güzel bir like bekliyoruz bu videoya. Bir kanala abone olun, yorum yapın, bildirim zilini açın arkadaşlar. Bu sırada da örümcek arabaları göstersin. Sonra da yeni arabamız gelsin arkadaşlar. Şöyle burada Ramon'u görüyorsunuz. Çok güzel bir araba arkadaşlar. Disney arabalarından en sevilenlerinden. Ha neredeydik bu arada? Unuttum. Bugün ehliyet parkurundayız. Disney arabalarla ehliyet sınavına girecek kahramanlarımız. Burada Boss'u görüyorsunuz. Yanında Su Todoroki var arkadaşlar. Hemen burada Carlo Veloso, Şimşek McQueen, Jackson Storm, Snot Rod bizlerle. Kim eksik? Recep abi eksik. Çünkü Recep abi bugün yeni arabamızı garajdan çıkarmaya gitti. Tırıyla beraber geliyor arkadaşlar. Çok güzel bir araba gelecek. Recep abi arabayı getirecek. Hazırsanız Recep abiye geçelim arkadaşlar. Evet Recep abi şu an için Allah tır ne var? Şöyle görüyorsunuz. Cruz Ramirez tırı arkadaşlar. Recep abi şu an için bu tırla beraber diğer kahramanlarımızın yanına gidecek ve ehliyet sınavında bakalım bugün neler olacak çok merak ediyorum. Cruz Ramirez en sevilen, en çok istenilen arabalardan bir tanesiydi değil mi Recep abi? Ne gerçekten la oğlum la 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 Cruz Ramirez zıpladı ya. Neyse dur bakalım, burada da çok dikkat etmemiz lazım. Gerçekten yeni Disney arabaları garajdan çıktığında ben çok mutlu oluyorum. Vallahi Recep abi gerçekten güzel oluyor. Tırı da burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yeni arabamız Cruz Ramirez. Disney arabamızı garajdan çıkarıyoruz arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yorumlarda çok yazılıyordu Cruz Ramirez. Hem de bugün kendi tırıyla beraber. Recep abi Allah sürtmesin, sürtmesin, sürtmesin. Tamamdır. Şöyle park et abi. Evet arkadaşlar. Arabamız garajdan çıktı. Recep abi şimdi Cruz Ramirez'i arka taraftan indirecek. Şöyle güzel bir şekilde ehliyet sınavına başlayacağız arkadaşlar. Evet hadi bakalım. Göreceğiz abi. Arabayı çok merak ediyorum. Dinoco ekibinden biliyorsunuz arkadaşlar Cruz Ramirez. Gerçekten çok güzel. elli bir numarası var. Ramirez aranızda arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Recep abi kullanacak bugün. Recep abi tırıyla beraber geldi. İnanılmaz güzel bir araba arkadaşlar. Gerçekten Cruz Ramirez çok sevilen bir araba. O zaman diğerlerini gördük zaten. Recep abi o zaman e, hazırsan, yorulmadıysan direkt sen başla sınava, ehliyet sınavına. Le tabi lan başlarım ha, çok sıkıntı yok. Çok güzel. Hadi başlayalım bakalım. Hadi bakalım Recep abi o zaman direkt başladı arkadaşlar. Bakalım ehliyet sınavında yeni Disney arabamız neler yapacak.
Dubalara dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü dubalar devrilirse, yani bir taneden belki e, sınavı geçebilir ama iki tane devrilirse ehliyet sınavından kalır arkadaşlar. Söyleyeyim. Arka taraf kaydı şu an için. Sol tarafa geçti. Burada biraz süspansiyon bölgemiz var. Burası gerçekten önemli bir bölge. Geçti. Abi güzel gidiyor ya. Gerçekten şu ana kadar Cruz Ramirez ehliyet sınavında iyi iş çıkartacak gibi duruyor. Bakın geçişleri görüyorsunuz. Gerçekten harika. Gerçekten harika. Direksiyon hakimiyeti on numara beş yıldız arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz mu? Harika değil mi? Gerçekten çok güzel. Şimdi burada takla bölgesi var. Bunlardan taklatabilmesi gerekiyor. İlki başarılı, ikincisi başarısız. Ama birinden başarı olduğu zaman geçiyor biliyorsunuz. İkinciyi yapamadı ama muhteşem bir performans geldi arkadaşlar. Disney arabamız. Yeni çıkan, garajdan yeni çıkan Cruz Ramirez. Görüyorsunuz. Evet, çok mutlu. Harika bir sınavdı. Ehliyet sınavında Recep abiyle başarılı oldu arkadaşlar. Örümcek'le devam ediyoruz. Bakalım Örümcek'in performansı nasıl olacak? Recep abi gerçekten güzel başladı. Cruz Ramirez'le günün ilk ehliyet sınavında başarıya ulaştı. Şimdi Boost'u izleyeceğiz. Bost da abi benim çok sevdiğim arabalardan bir tanesi. Gerçekten çok güçlü Bost. Bakalım ehliyet sınavını geçebilir mi? Onu biraz da örümceğe bağlı arkadaşlar. Örümceğin çok iyi kullanması lazım. Hadi bakalım, ehliyet sınavı başladı arkadaşlar. Burada dubalara çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü dubalara çarparsa dediğim gibi iki tanesini devirirse kesin ehliyeti vermem arkadaşlar. Ama bir tanesi devrilirse e, o zaman sıkıntı yok. Ama iki duba devrilirse ehliyet sınavını geçemez. Ehliyeti alamazlar. Burayı da geçti. Bost abi, Bost'un sınavı geçemem ihtimali çok düşük. Onu söyleyeyim. Gerçekten çok düşük. Şu geçişleri görüyorsunuz. Yani arabanın kontrolleri inanılmaz iyi. Yüksek hızlara çok hızlı ulaşabiliyor. Muhteşem bir araba Bost. Şu anda da gördüğünüz gibi harika bir şekilde geçti takla bölgesi. En az birinden takla lazım abi. İlk taklamız başarılı. Helal olsun. Vallahi helal olsun. İkinci takla yarım yamalak oldu ama dediğim gibi bir tanesini bitirdiği zaman zaten başarılı sayılıyor arkadaşlar. Ondan yana sıkıntı yok. Tekinin bitirmesi gerekiyor. O yüzden sıkıntı yok. Güzel bir sınav daha oldu. Boston performansı örümcekler çok güzeldi. Disney arabalarımız söz verdiğim gibi garajdan çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Sıra Baldi'de, bakalım Baldi neler yapacak. Carlo Veloso'yu kullanacak arkadaşlar. Baldi gerçekten çok güzel arabalardan, güzel Disney arabalarından bir tanesi. Bakın görüyorsunuz. Ha, çok güzel gözüküyor. Valla performans konusunda ben Baldi'nin Parkuru bitireceğini düşünüyorum ama tabii görmemiz lazım arkadaşlar. İyi iş çıkarması lazım. Carlo Veloso ve Baldi'nin ehliyet sınavını geçebilmesi gerçekten önemli. Bakalım göreceğiz. Neler olacak, neler bitecek. Şu an için dubaları geçmesi lazım. Öncelikle araba çok geniş fark ettiyseniz. Bu da birazcık işte dubalarda sıkıntı yapabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani dubalar maalesef bayağı bir fazla devirdiğiniz anda problem başlar. Onu söyleyeyim. Yani bakın dikkat etmesi gerekiyor sadece. Arka taraf kaydı. Ön tarafa dikkat. Dubaların arasından abi zor sığıyor ya. Bayağı zor sığıyor. Ama devirmedi en azından. Önemli olan devirmemesi. Süspansiyonlara dikkat. Burana geçti. Abi muhtemelen parkuru tamamlayacak. Ve ehliyet sınavında Baldi başarılı olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Lastikleri çok güzel geçti. Harika. Şimdi ikili takla var abi. Taklayı geçmesi lazım. İlk taklamız başarılı. Burayı bitiremese bile sıkıntı yok. Ama Carlo Veloso iki taklayı da çok güzel bir şekilde yaptı. Önce Cruz Ramirez yeni arabamız garajdan çıkan. İkinci Bost. Üçüncü Carlo Veloso parkurda başarılı oldu arkadaşlar. üçte üç. Vallahi helal olsun Disney arabalara. Gerçekten güzel gidiyor. Bakalım şimdi sıradaki kahramanımız neler yapacak? Demir Adam'da devam ediyoruz. Şimşek McQueen'i kullanacak. McQueen zaten ekip lideri, takımın lideri, Disney'in lideri arkadaşlar Şimşek McQueen. Bakalım performans konusunda Demir Adam da bugün bize neler gösterecek göreceğiz. Abi Cruz Ramirez'in tırı çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Hepsinin tırı var bu arada arkadaşlar. Bütün arabaların tırları var. İsterseniz tırlarını da başka bir gün getiririm. Ama bugün Cruz Ramirez özel tırıyla geldi ehliyet sınavına ve yeni garajdan çıkışı. Dikkat, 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 dikkat. Demir Adam dikkat. Ama vallahi bir şimşeği görüyorsunuz değil mi? Yani Carlo Veloso, Cruz Ramirez falan hiç böyle gitmemişti. Dubai'ye vurdu, Allah'tan devrilmedi. Abi devrilseydi var ya bitmiştik. Bitmiştik devrilseydi ama bir şey yok abi. Şimşek McQueen devam ediyor. Buradan da geçti. Gayet güzel abi. Gayet güzel arkadaşlar. Sorunsuz. Oo, Şimşek ne yapıyorsun abi? Bak ehliyeti vermeyebilirim arkadaşlar. Çok fazla vurdu çünkü. Böyle giderse sıkıntı olabilir. Ama bir sonucu görelim, karar vereceğim. Yani ehliyeti vermeme ihtimalim var Demir Adam'a. Söyleyeyim size. İlk takla başarılı. Biraz zor da olsa başardı. Bunu bitiremese bile sıkıntı yok ama gördüğünüz gibi ikide ikilik bir takla performansı. Yani aslında çok kaza yaptı. Gördünüz çok fazla vurdu sağa sola. Aslında ehliyeti vermemeye yakındım ama taklaları güzel yaptığı için Şimşek üzülme dostum. Demir Adam sen de üzülme. Ehliyeti tabii ki verdim arkadaşlar. Bakalım sıradaki kahramanımız neler yapacak.
Sıra Superman'de Snot Rod'u kullanacak. Snot Rod zaten abi muhteşem bir araba. Çok güçlü. Lastiklerin genişliğinden de motorun ne kadar büyük olduğundan da anlayabiliyorsunuzdur. Snot Rod gerçekten çok güçlü. Bakalım performansı nasılmış ehliyet sınavında hep beraber göreceğiz. Çok güzel bir araba Snot Rod ve çok güçlü. Bunun da tabii ki tırı var arkadaşlar. Özel taşıma tırı var. Bütün hepsinin var bu arada. Yani yok yok. Ama bugün Cruz Ramirez'i gördünüz. Bakalım Snot Rod ehliyet sınavında neler yapacak çok merak ediyorum abi. Çok dikkatli gitmesi lazım. Aman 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 dikkat dikkat. Buradan da geçti, çok iyi. Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Şu an için burayı da geçti. Harika. Şu ana kadar sorunsuz bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Lastikleri şöyle geçsin. Güzel. Abi gayet güzel ya. Gördüğünüz gibi muhteşem gidiyor ama biraz fazla kaydırıyor. Fark ettiyseniz bu da tabii ki arka lastikler büyük. Araba çok güçlü. Biraz fazla kayıyor arkadaşlar. Bak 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 görüyorsunuz. <laughs> Abi inanılmaz kayıyor araba ya. Yani bu aslında ehliyet sınavı için biraz problem olabilir ama yine bir bakacağım. Önce bir taklalarını bir izleyelim. Snot Rod'un ilk taklası. Oy muhteşem. Biraz zorlandı. Biraz da çarptı. <laughs> Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi ikinci taklamızı izleyelim. Tabii ki takla olmadı. <laughs> Sıkıntı yok. Zaten ilk taklayı bitirdiği için ikinciyi atmasına gerek yoktu arkadaşlar. Ama ikisi de atarsa ekstra başarılı diyebiliriz. Ama Snot Rod gerçekten çok güzeldi. Gördüğünüz gibi toplamda bugün beş kahramanımız ve beş Disney arabamız ehliyet sınavında başarılı oldu. Şimdi sırada bakalım kim var? Thor'la devam ediyoruz. Ramon'u kullanacak arkadaşlar. Thor bugün gerçekten çok güzel arabalardan. Eski bir araba aslında, klasik bir araba Ramon ama çok güçlü bir araba. Bakalım Thor'un performansı ehliyet sınavında nasıl olacak arkadaşlar? Hep beraber izleyelim. Ramon gücü başlıyor arkadaşlar. Dikkat, burası önemli çünkü Ramon çok büyük bir araba gördüğünüz üzere. Yani sağa sola çarpma ihtimali yüksek, dubaları devirme ihtimali yüksek. Hatta ve hatta takla atamama ihtimali çok yüksek. Yani ehliyet gelmeyebilir arkadaşlar, söylüyorum şimdiden. Ama yine iyi gidiyor ya. Kocaman bir araba olmasına rağmen performansında bir sıkıntı yok. Yani gidişe bakarsak yani güzel gözüküyor. Buradan biraz dubaları ufak ufak sürtüyor ama buradan nasıl çıkacak? Hayda abi şu an var ya çok büyük sıkıntı var. Abi sığmıyor ki. Ramon sığmıyor şu an için ama duba da devrilmiyor. Bak bu da güzel bir şey. Yani dubayı devirmiyor ama yani nasıl kurtulacak? Dubayı devirmeden çok merak ediyorum şu an için. Ee, yok abi. Sanırım Ee, sanırım diskalifiye mi geliyor arkadaşlar? Bir bakalım. Yok abi. Sıkıştı Ramon. Maalesef burada daha iyisini yapması gerekiyordu Demir Adam'ın. Arabayı daha güzel kullanması gerekiyordu. Ve burada sıkıştı. Dönemiyor. Zaten duvarlara çok fazla çarptı. Yani devrilmedi ama sonuçta tıkandı kaldı burada. Maalesef ehliyeti Demir Adam'a veremiyoruz arkadaşlar. Abi Demir Adam diyorum deminden beri. Thor kullanıyordu ya Ramon'u. Demir Adam nereden çıktı? Demir Adam, Demir Adam diyorum. Ramon şu an için diskalifiye Thor'la arkadaşlar. Kaptan izleyeceğiz. Su Todoroki'yi kullanacak. Son olarak da Batman ve Jackson Storm bizlerle olacak arkadaşlar. O zaman zaman kaybetmeden ehliyet sınavımız başladı. Gerçekten zor bir olacak. Aynı Ramon gibi olabilir. Araba çok büyük çünkü arkadaşlar. Bak buraları güzel geçiyor şu an için. Gördüğünüz gibi Ramon'un geçemediği yerden aslında Su Todoroki Ramon'dan daha büyük bir araba olmasına rağmen kaptan gerçekten güzel kullandı arabayı. Oradan geçmeyi başardı arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Devamı önemli tabii ki. Devamı daha önemli arkadaşlar. Buraları geçti. Dikkatli bir şekilde Su Todoroki çok güçlü bir araba arkadaşlar. Aşırı güçlü bir araba. Çok hızlı bir Japon arabası. Biliyorsunuz zaten. Abi görüyorsunuz. Allah helal olsun. Gerçekten helal olsun. Şimdi ilk taklamız çok başarılı. İkinci taklamız o da hatta ikili taklatacaktı. Muhteşem bir performans daha geldi. Ama oraya park edemezsin. Orası dolu abi. Kaptan ön tarafa. Ön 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 ön. Şurada bir yere park etse bence yeterli. Evet böyle güzel. Çok iyi arkadaşlar. Toplamda altıncı başarı geldi bugün. Tek diskalifiye Thor'dan ama son kahramanımızı da izleyeceğiz arkadaşlar. Batman'le devam ediyoruz. Jackson Storm'u kullanacak. Batman gerçekten e, güzel bir elektrikli araba. Disney arabalar arasında en sevilenlerden bir tanesi Jackson Storm karşınızda. Hazır mıyız? Hadi başlayalım. Çok hızlı bir araba. Yani gerçekten çok hızlı ama frenleri biraz kötüymüş. Frenler direkt arabayı spin attırdı. Bu biraz sıkıntı. Ama bu bizim için önemli değil şu an için. Çünkü şu an ehliyet sınavı günündeyiz. Ehliyet parkurundayız arkadaşlar. O yüzden şu an için dubaları devirmeden buradan da geçti. Güzel. Gayet iyi gidiyor arkadaşlar şu ana kadar. Umarım devamında da iyi bir performans gelir. Bakalım göreceğiz. Burayı da geçti.
Çok iyi. Burayı da geçti. Şimdi iki tane taklamız var. İlk takla çok güzel bir şekilde, ikinci taklayı bitiremese bile ehliyeti zaten vereceğim ama ikinci taklayı da zaten bitiremedi. Yani genelde iki taklayı çok fazla yapamıyorlar yani ama ilk taklada güzel performans oldu bugün. Hatta ilk taklanı hepsi yaptı. Zaten ilkini yapamasalar ikinciyi de kolay kolay yapamazlar ve diskalifiye olur, ehliyeti alamazlardı arkadaşlar. Bugün Disney arabalarıyla ehliyet sınavı yaptık. Çok istiyordunuz yorumlarda zaten Cruz Ramirez'i kendi özel tırıyla geldi ve Recep abi getirdi onu. Recep abiye tekrardan teşekkür ederiz. Geldi gerçekten. Cruz Ramirez çok güçlü. Ön tarafta biraz hasar oldu ama onu tamir ederiz. Bost ve Örümcek ehliyeti aldı. Carlo Veloso Baldi ehliyeti aldı. Demir Adam ve Şimşek McQueen ehliyeti aldı. Snot Rod ve Superman ehliyeti aldı. Burada tabii ki Batman'le Jackson Storm ehliyeti aldı ve burada ise Kaptan ve Su Todoroki ehliyeti almayı hak etti arkadaşlar. Sadece bir diskalifiye, o da Ramon'la Thor'dan geldi maalesef. Araba çok büyük. E, Thor da daha iyi kullanabilirdi. Kullanamadı, yapamadı. Maalesef başarısızlık sonuçlandı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.